Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sizin için izleyene özel kahve falı yorumlayacağım. Kanalımda her gün zaten sizin için niyetlenerek fincanımı kapatıyorum ve siz de yaşınız, cinsiyetiniz ve bu videoyla ne zaman karşılaştığınızdan bağımsız olarak bir şekilde bu videoyu açtıysanız bu falın size özel yorumlandığını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. İlk kez karşılaşanlar için de bir hatırlatma olsun. Bir de arkadaşlar lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde desteklerseniz memnun olurum. Zil bildirimlerini açarsanız da video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir. Bunun haricinde bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Böyle absürt ya da kötü bir yorum diyebileceğim yorum çok az geliyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yorumlarınızda lütfen mümkünse falla alakalı şeyler yazın. Yani benim şahsıma yönelik, yani durup şiir yazmanız benim için bir anlam ifade etmiyor. Yani kırmak istemiyorum kimseyi. Kendini biliyor öyle şeyler yazanlar. Şimdi ben cevap vermedikçe bakıyorum ki hiçbir şekilde durulmuyor. Yani hala aynı şekilde yorumlar devam ediyor. Arkadaşlar fal izliyorsunuz. Ben sizin için fal bakmak için buradayım. O yüzden bana yönelik böyle bu tarz absürt yorumlar gelmesin. Bir de başka bir kişi de fal bakmak günahtır, neden böyle videolar çekiyorsunuz gibi bir şeyler yazmış. Fal izlemiyorsanız neden takip ediyorsunuz? Neden kanalıma giriyorsunuz da yorum yapma ihtiyacı hissediyorsunuz? Beğenmiyorsanız, izlemek istemiyorsanız açmazsınız. Şimdi bu tarz yorumlar geldiğinde doğal olarak bir tepkimi ortaya koyuyorum ben de arkadaşlar. O yüzden lütfen bu tarz yorumlar yapacaksanız çıkın videodan. Yani sadece fala yönelik şeyler yazmanızı istiyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım istedim. Şimdi hemen fincanınızı açıyorum. Sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Evet. Şöyle fincanın içini zaten sizlere de gösteriyorum biliyorsunuz. Sizler de şöyle bakın arkadaşlar. Evet. Çok mu geleniniz var acaba? Bir takım yollardan bazı gelen kişiler görünüyor burada arkadaşlar. Bakın bir yoldan bir geleniniz var. Yine başka bir yoldan bir geleniniz var. Sanki evinizde üst üste mi misafir ağırlayacaksınız acaba? Veya da şöyle olabilir. Birden fazla kişi belki denk gelmiş de olabilir arkadaşlar. Biraz misafir ağırlayacağınız bir dönem olabilir. Veya evinizde ağırlamazsınız ama sizinle görüşmek için sizinle irtibata geçecek insanlar olabilir şu dönemde. Ama bazı yollardan gelmek diye bir şey var. Sanki onlar sizin ayağınıza gelecek gibi. Böyle bir şey gördüm, hissettim ben burada.
Bir de burada şu an yaşadığınız bir şeyin tarih olması var. Yani bir olayla, bir yerle veya bir kişiyle olan bağları koparıyorsunuz. İş hayatınızın sona ermesi, emekli olmak veya maaşlı bir çalışanken kendi işini kurmak, bekarlıktan evliliğe geçiş veya da tam tersi evliyken boşanmak gibi. Şimdi bir sürü örnek çoğaltılabilir ama burada bir bağ koparmaktan bahsediyor. Bir yerle olan bağınız net bir şekilde kopacak arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Bu şu an için siz yaşadığınızda olumlu ya da olumsuz etkilerini hissedersiniz bilemem ama orta ve uzun vadede sizi olumsuz etkileyecek bir şey değil. Hani bazen bir ayrılık yaşarız, o an için biz üzülürüz ama bu aslında bize iyi gelir ya, bunu zaman geçtikten sonra anlarız. Böyle bir şey de olabilir. O yüzden böyle bir kopuş yaşarsanız, bir ayrılık vesaire, üzülmeyin. Gerçekten size iyi gelecek bir şey olduğu görünüyor. Zaten hiç üzülmeyeceğiniz bir kopuş da olabilir. Bu zaten memnun olmadığınız bir yeri de terk ediyor olabilirsiniz. Herkes kendine göre alsın, kendine göre yorumlasın arkadaşlar. Arkadaşlar bir bebek arabasıyla kaplumbağa benzeri bir şey iç içe çıkmış. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Bir bebek mi bekleniyor? Bebek mi istiyorsunuz? Hani şöyle anlatacağım. İstenilen bir gebelik olabilir. Belki bunun için mücadele ediyorsunuzdur. Hani tüp bebek tedavisi vesaire. Burada bir bebeğin gelişi ama beklenenden biraz uzun sürede gelişi görünüyor. Yani biraz uğraştırabilir ama eninde sonunda o bebeğin gelmesi. Bu direkt siz olmak zorunda da değilsiniz. Birincil yakınlarınız olabilir. Belki siz bir anneannesiniz, dedesiniz, torununuz olacak vesaire isteniyor ama uzun süredir yapılmıyordur. Yani şey de olabilir, kendi istekleriyle de yapmıyor olabilirler arkadaşlar. Burada illa bebek hani illa tedavi görmekten bahsetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani 38-40 yaşında anne olacak bir kişi de olabilir. Ama burada bir bebeğin gelişi var. Biraz beklenenden geç gelişi gibi bir durum görünüyor arkadaşlar. Şimdi kan kusup kızılcık şerbeti içmek böyleydi sanırım deyim. Böyle bir şey vardır ya arkadaşlar. Tam olarak onu yaşıyorsunuz şu anda. Yani sanki birilerinden saklıyorsunuz. Yani ne yaşadığınızı, ne çektiğinizi bilmiyorlar. Şimdi şöyle de olabilir. Çocuklarım üzülmesin diye de yapıyor olabilirsiniz siz bunu belki. Hani anne baba olarak çocuklarımdan ben bunu gizlemek istiyorum. Benim çektiğim sıkıntıları bilmesinler. Veya tam tersi. Belki siz çocuksunuz, anne babanızın ne yaşadığını bilmesini, ne yaşadığınızı bilmesini istemiyorsunuz. Yani aile ise ben buna bir şey diyemiyorum ama bunu iş ortamında da yapıyor olabilirsiniz. Şimdi bazı insanlar daha hassas oluyor. Yaşadığınız zorlukları özellikle iş ortamında görmedikleri zaman Asla ve asla arkadaşlar istediğiniz noktaya gelemiyorsunuz. Her şeyi görsünler, anca öyle kıymetiniz bilinebilir. Ama bunu eğer ailenize, çocuklarınıza karşı yapıyorsanız ona bir şey diyemem. Ama bunu iş ortamında yaşıyorsanız sizi çok üzerler açıkçası. Çünkü burada net bir şekilde emek veriyorsunuz ama kimse ne kadar uğraştığınızı, çabaladığınızı görmüyor. Hep geride, gölgede kalıyor gibi bir durum var arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda aniden böyle beklenmedik bir para veya da bir gelir artışı olabilir. Şu 1-2 aya kadar gelecek diye görünüyor ama arkadaşlar burada bir uyarılıyorsunuz. Çünkü hani para bir anda geldiği için sanki bir anda bir harcamaya ya da borçlanmaya bir yönelme eğilimi görünüyor. Bunu yaparsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Önünüzü görmeden bir hareket etmeyin diye sizi uyarmış. Tabii ki sizin bileceğiniz iş ama burada bir anda para geldi diye hani bol keseden harcama yapmayın diyor size kısaca. Böyle bir durum, evet. Şöyle söyleyeyim. Şimdi siz geri geri gittikçe size karşı böyle ileri ileri adım atan birileri var arkadaşlar. Biri size doğru adım atıyor. Ya bir kişi çok üstünüze geliyor, ya çok ısrarcı ya da size karşı haddini aşan tavırlarda bulunuyor demek arkadaşlar bu. Siz sessiz kaldıkça bunu çözemezsiniz ama onu söyleyebilirim. Çünkü burada sizin geri adım atıyor olmanız, ya sessiz kaldığınız ya bir şekilde bu kişiden çekindiğiniz veya da belki bazı nedenlerden zoraki olarak da böyle yapıyor olabilirsiniz ama siz bu tepkiyi verdiğiniz sürece bu kişi üstünüze gelmeye devam edecek. Bakın bu kişi kimse bir şekilde sizi artık haddini bayağı bir aşmış diyebilirim. Bayağı bayağı üstünüze geliyor. Net bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Yani sessizlikle çözebileceğiniz bir şey değil. Onu söylemek istiyorum. Evet. Şöyle anlatacağım arkadaşlar. Sanki bir içinize dönerek bir şifalanma yaşayacaksınız. Yani kalabalıktan kaçma isteği veya bir şeyleri sorgulama döneminden geçiyorsunuz. Ama bu size sanki hastaymışsınız da iyileşiyormuşsunuz gibi hissettirecek. O yüzden şifalanmak diye bahsettim ben burada. Mümkün olduğunca kalabalıklardan sıyrılın. En azından birkaç hafta bunu yapın arkadaşlar. Çünkü kalabalıklar size iyi gelmiyor. Sizin biraz daha zaten buna ihtiyacınız varmış. Kafa dinlemeye, içinize dönmeye. Kalabalıklarda siz düşünemiyorsunuz sanki. Çünkü orada mutlaka bir muhabbet, sohbet sizi kendinizden uzaklaştırıyor. Kendi problemlerinize kendinizle ilgilenemiyorsunuz. O yüzden zaten de var sanki böyle bir istek. Biraz kendimle baş başa kalayım gibi. Hani böyle bir kalabalıktan kaçma arzusu net bir şekilde yansımış. Mümkün olduğunca zorunlu değilseniz girmeyin arkadaşlar. Bunu söylüyor burada. Evet.
Şöyle söyleyeceğim. Şimdi hane içinizde olma ihtimali daha yüksek. Bir erkekten kaynaklı bir anda bakın şöyle bir kara bulut ve yıldırım düşüyor, gördünüz mü? Bir erkeğin kafasından. Bir erkekten dolayı hane içiniz bir anda ani bir şekilde bakın yıldırım düşüyor çünkü. Bir anda böyle bir agresif, sinirli bir gergin bir ortam, bir ev hali olabilir. Yani bir erkekten dolayı dediğim şöyle olabilir mesela. Bir akrabanız olabilir, erkek bir akraba olabilir, işte dedenizdir, amcanızdır, dayınızdır, bilemiyorum. Bir kişinin vereceği bir haber veya sizin aileniz için birine yaptığı bir şey bir anda evde böyle yıldırım düşmüş etkisi yaratabilir. Yani şey olabilir, babanız amcanıza borç vermiştir, geri ödemeyeceğini söylemiştir, kavga etmişlerdir. Bu evin içerisini gerebilir. Anlatabiliyor muyum? Bakın böyle şeyler olabilir. Şu 10-15 gün gibi bir sürede bir erkekten dolayı bir hane içine bir yıldırım düşmesi gibi bir durum var. Ama evet, birkaç gün böyle çok sinirli, gergin bir ortam olabilir ama etkisi uzun sürecek bir durum değil açıkçası. Şimdi size iyilik yapan birisi var. Ama size kısa bir süre önce bir iyilik yapmış ve bir süre sonra da diyor ki size bunu hatırlatacak. Ben sana şunu yapmıştım, sen de bana bunu yap gibi arkadaşlar. Bu sizi biraz şaşırtabilir. Bu kişinin adında veya soyadında A harfi var. Ankara'nın A'sı. Bu kişi size yaptığı iyiliği hatırlatıyor. Başınıza kalkmak gibi bir şey bu. Hani sanki iyilik yap denize at demişler ya, bu kişi öyle değil. Hatırlatıyor. Ben zaten hani bir amaç için yapmış sanki bunu. Sen de bana bunu yapacaksın. Sanki yapmak zorundasın der gibi bir tavrı var. Bu da sizi doğal olarak sinirlendirebilir arkadaşlar. Şaşırmamak lazım aslında. İnsanların da gerçek yüzünü görmek biraz maalesef zaman alabiliyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi tabağımıza geçelim bir de. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Mevcut koşullarınız çok iyi ama siz sanki ısrarla böyle elde edemediğiniz bir şeye takılmışsınız gibi. İstediğiniz bir şey olmamış ama kafayı ona takmayın diyor arkadaşlar. Modunuzu düşürmekten ve size zaman kaybı yaşatmaktan başka bir işe yaramıyor. Ama bu çok mu istediğiniz bir şeydi bilemiyorum. Bir şeyin olmaması sizi çok geri plana itmiş diyebilirim. Bir şey istemişsiniz olmamış ama onu aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Onu unutun artık diyor. Kendinize yeni bir hedef koyun, yeni bir şey isteyin. Olabilir. Hani hepimizin her istediği gerçekleşmiyor neticede. Yeni şeylere açık olmak lazım burada.
Ellerinizi açmış dua ediyorsunuz ama bu sanki ilahi adalet için yapılan bir dua gibi arkadaşlar. Ben onunla uğraşmam, Allah'a havale ediyorum deyip de Allah'tan istemek yani. Altılı bir vadesi var bunun, yani maksimum 6 haftaya kadar bu konuyla ilgili rahatlayacaksınız. Duanız kabul olacak görünüyor arkadaşlar. Yani hani Allah'ın sopası yok demişler. Burada siz zaten birinden intikam almamakla, uğraşmamakla en iyisini yapıyorsunuz. Bir şekilde kimsenin yaptığı kimsenin yanına kar kalmıyor. Maksimum 6 hafta, yani 1,5 ay gibi bir süre sonra bu olacak, gerçekleşecek ve duyacaksınız. Kim için yaptınız bilmiyorum. Hani Allah'tan istemek gibi ona cezasını sen ver, ben uğraşmayacağım gibi böyle bir şey İnşallah diyelim. Gerçekten kimsenin yaptığı da yanına kar kalmasın zaten. Şöyle anlatayım. Şimdi siz çabaladıkça elinizi ayağınızı birbirine dolaştıran biri var. Sanki siz onu memnun etmeye çalışıyorsunuz da o hep bir kulp buluyor gibi arkadaşlar. Böyle insanları biraz kendi haline bırakmak lazım. Çünkü siz ne kadar üstüne giderseniz bu kişiler maalesef o kadar şımarıyor. Bu kişi kim bilemiyorum ama burada net bir şekilde biraz fazla mı yaptınız? Yani bu aslında aile bile olabilir arkadaşlar. Şimdi herkesin hayatını bilmediğimiz için sizin aileniz öyle değildir belki ama bir başkasının ailesi öyle olabiliyor. Ne yapsam yaranamıyorum. Öyle yapsam niye bunu yapmadım? Bunu yapsam böyle olmalıydı. Şunu yapsam ama bunu yapanlar var. Sen bunu mu yaptın yapa yapa gibi gibi. Yani böyle bir takım şeyler oluyor olabilir. Tamam, bırakın o zaman. Birilerini memnun etmek için yaşamayın diyor burada size. Özellikle bir kişi var. Belki bu eşiniz de olabilir. Ne yemek yapsam beğenmiyor. Ben de sırf onun için uğraşıyorum artık. Çocuklar falan bir şekilde beğeniyor da eşime uğraşıyorum gibi. Hani böyle de olabilir. Herkes kendi özelinde aslında, o yüzden. Bırakın arkadaşlar. Zaten saçını süpürge edenin kıymeti bilinmez hiçbir zaman. O yüzden siz kendinize bakın. Oturun, kendinizle ilgilenin. Gerçekten bunlar biraz boş çabalar oluyor. Yaşadıkça öğreniyoruz hepimiz. Evet. Şapkalı bir kişi çıkmış burada. Ya şapka bu kişinin birazcık daha hani havalı mı desem, biraz daha otoriter mi desem ya da biraz daha mesleki olarak olabilir, üst konumdan bir kişiyi temsil ediyor. Bu kişi sizin karşınıza geçip size güzel bir haber verecek. Size bir iyiliği, yardımı dokunacak olabilir. Hani şey de olabilir, bir patronunuzu temsil ediyordur bu, size zam yapacaktır gibi. Şimdi böyle bir şey de olabilir veya böyle bir tanıdığınızdan güzel bir haber alacaksınızdır ama bu kişinin sanki birebir kendi faydası dokunacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Böyle güzel bir durum. Evet.
Şurada güzel bir imza çıkmış arkadaşlar. Bir yerlere imza mı atacaksınız? Yani imza atmaktan kastım sanki bir sözleşmedir, bir şeylere başlamaktır. Hani tokalaşmak deriz ya. Bir işe başlarsınız mesela, sözleşme imzalarsınız. Veya işte evlenirsiniz, nikah kıyılır, bir kağıt imzalarsınız. Burada bir şeyler için tapu işleri olabilir. Bir şeyler için güzel bir imza atacaksınız ama hayırlı bir şeyden bahsediyor. İstemeye istemeye satacağınız, mecbur kalarak satacağınız bir evden bahsetmiyor mesela bu. Bu sizin gayet isteyerek yapacağınız tertemiz bir imza arkadaşlar. Böyle bir imza işiniz gerçekleşecek. 3 vadeye kadar 3 hafta veya 3 ay içerisinde bir yerlere imza atacaksınız. Ama çok çok aydınlık. Sizin lehinize olacak bir sözleşme mi desem artık bilemiyorum. Böyle bir şey kendinize göre alın ama bir imza atıyorsunuz. Bir çocuğa yardım etmekten bahsediyor arkadaşlar. Normalde de hayatınızda çocuklara yardım ediyor musunuz bilemiyorum ama bir çocuğa iyiliğiniz dokunacak. O çocuğa harçlık vermek de olabilir bu. Bir çocuğun ne bileyim eğitim masraflarını üstlenmek gibi bir şey de olabilir. Maddi bir şey olması da gerekmez arkadaşlar. Bir çocuğu mutlu etmek. Böyle bir şey yaşayacaksınız sanki. Bu çocuk tanıdığınız da olabilir, uzaktan biri de olabilir ama bir çocuğun başını okşuyor gibi çıkmışsınız. Şurada gördünüz mü? Bakın siz havadasınız. Karşınızda bir çocuk, eliniz tam onun kafasının üstünde, hani kafasını okşuyor gibi çıkmışsınız. Bir çocuğa yardımınız dokunacak. Bilerek veya bilmeyerek, büyük bir ihtimalle bilerek yapacaksınız ama bir hayrınız dokunacak diyebilirim ve inanın bu sizi çok çok pozitif etkileyecek bir şey. Keşke herkes böyle çocukları mutlu etmek için uğraşsa. Bir de çocuklara böyle mendeburca yaklaşan insanlar var. Asla o insanlardan olmayalım inşallah diyelim. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugün de falımız bu şekildeydi. İzlediğiniz, takip ettiğiniz, kanalıma abone olduğunuz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Yarın yeni falımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.